O bölüm geçtim. Biraz uğraştırdı. Devam ediyoruz.
İyi gidiyoruz. Nehir boyunca yukarı devam edelim.
Bununla ilgili süper bir makale yazarsın artık.
<laughs> Evet. Kimse inanmaz ama.
Resim de çekersin.
Fotoğraf makinemi getirmedim. Keşke getirseymişim.
Keşke getirmezseymişsin. Çünkü artık çekemeyeceksin.
Hey yavaş. İyi gidiyoruz. Nehir boyunca yukarı devam et.
Bununla ilgili süper bir makale yazarsın artık.
Evet. Kimse inanmaz ama.
Resim de çekersin.
Fotoğraf makinemi getirmedim. Keşke getirseymişim. Sence Sam neden direkt sana gelmedi? Rafe onu hapisten çıkardıktan sonra.
Bence Rafe'i ekmeden önce Avery ile ilgili tüm ipuçlarını toplamak istedi. Ayrıca o Alcazar olayını atlatması için de zaman gerekiyordu. Ah, tabii araştırmış olsaydım. Ah, iyi geldi.
Dikkat.
Şimdi tam ıslandım işte.
Dikkat et.
Ana ne? Pardon be kanka. Çünkü artık bana da biliyorsun. Hayatını kaybetti. Ah, çok yazık. Telefonum kırıldı.
Hey yavaş. İyi gidiyoruz.
Dur, benim telefon çalıyor.
Nehir boyunca yukarı devam et.
Bununla ilgili süper bir makale yazarsın.
Alo, Muhammed Muhsin.
Evet. Kimse inanmaz ama.
Resim de çekmişsin.
Fotoğraf makinemi getirmedim.
Alo.
Keşke getirseymişim.
Muhammed Muhsin. Alo.
Sence Sam neden direkt sana gelmedi? Rafe onu hapisten çıkardıktan sonra.
Bence Rafe'i ekmeden önce Avery ile ilgili tüm ipuçlarını toplamak istedi. Ayrıca o Alcazar olayını atlatması için de zaman gerekiyordu. Ah, tabii araştırmış olsaydım. Şu acayip mekanizmaya bakar mısın?
Arabayı koyacak kadar büyük görünüyor.
Evet, umarım da bu da çalışsın. Pekala, bir etrafa bakalım.
Bak bak bir sesler. Abi burada. No. Benim kanalıma abone olsana. Oyunları değil. Ha. Abi çıktı. Benim çekti. Bir kızı yapacağız. Aynı bu. No, açmak. Allah artık çok istemiyorum ya. Ne olsun. Ama benim için sesler geliyor. Gel. Lan! Yapma bir şey. Al düzgünce. Elini. Lütfen.
Ne işe yarayacak?
Göreceğiz bakalım. Ha, hiçbir şey olmuyor.
Su değirmenini durdurdu.
Pek işimize yaramaz ama. Tamam, başka bir şey deneyelim.
Bir fikrim var. Vinci aşağıdaki balkonda kullanmaya ne dersin?
Ne?
Olabilir. İşte.
Welcome.
Geri çekil. Ben de.
Tamam.
Hey hey! Çekil oradan.
Çekileyim mi işte?
Nasıl oldu?
Artık çıkabilirim galiba. Sağ ol. Tamam. İşte.
Yedi demiş oyunda hepsi küçük birleşik.
Evet. Hı hı. Bakın. Evet. Hı. Bildirimleri bir açsana. Zil. Zil.
Bir şey yok. Daha yükseğe çıkacağım. Senin asansörü tamir için yine asansör lazım.
Baba. Gidelim. Basketbol. Baba.
Başardın.
Şüphem mi vardı ki?
Aa, dur. Değirmeni durdurayım. Tamam. Hazır.
<laughs> Süpersin ya.
Şimdi vinci çıkartacağım Nate.
Tamam.
Arabayı asansöre getireceğim.
İyi fikir.
Başardın.
Şüphem mi vardı ki?
Aa, dur. Değirmeni durdurayım.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.